Sevgili takipçiler, iyi günler. Yeni bir ResPublika Crypto programına hoş geldiniz. Bugün konumuz DeFi olacak ve tam olarak Yield Farming siteleri ve hangi şekilde sizin de en güzel şekilde bunlardan faydalanabileceğinizden bahsedeceğiz. Bunun en kolay örnekleri Binance Smart Chain üzerinden çalışan projelerdir ve en ünlüsü PancakeSwap'tır. Onun için temel olarak PancakeSwap'ı alacağım. Tabii Ethereum blok zincir üzerinde de çeşitli projeler var. Örneğin SushiSwap gibi, Uniswap gibi. Ama Ethereum blok zincirinde şu an işlem ücretleri o kadar yüksek olduğu için bazen yüzlerce dolara kadar ödenmesi gerekiyor bir işlem için. Bunu genel bir kitleye yönelik sağlıklı olduğunu düşünmediğim için daha çok herkese hitap edebilecek ve her bütçeye hitap edebilecek DeFi platformlarından bahsedeceğim. Peki bu DeFi platformlarını kullanmak için ne gerekli? Web 3.0 bir tarayıcıya ihtiyacınız var. Bu tarayıcılar sizin bu sitelerle bağlantı yapmanızı sağlayacaktır. Eğer bilgisayarınız üzerinden çalışıyorsanız benim önerebileceğim uygulama MetaMask'tır. Metamask.io sitesine gittiğiniz zaman indirme imkanınız var. İster Google Chrome için, ister mobil kullanıcılar için de seçenekler mevcut. Buradan indirebilirsiniz. Tabii MetaMask standart olarak bir Ethereum tarayıcısı olarak kullanıldığı için ayarlamanız gerekir Binance Smart Chain ile irtibata geçebilmesi için. Onun için de Binance'in kolay bir kılavuzu var. Binance Smart Chain MetaMask diye Google'a yazarsanız zaten karşınıza çıkar. Site adresi de zaten burada. docs.binance.org Smart Chain Wallet MetaMask. MetaMask'ın içinde ayarlara girdiğiniz zaman bu şekilde yeni bir şebeke ekleme imkanınız var. Add a Network. Onu eklemek için de size soracağı işte network name, Binance Smart Chain, New RPC URL, o da hangi RPC'ye bağlanması gerektiğine dair. Orada zaten yazıyor. Örneğin bu üsttekini oraya girebilirsiniz. bscdataseed.binance.org. Onun yanı sıra Chain ID soracaktır. Chain ID'yi de tabii ki testnet değil mainnet kullanacaksın. 0x38 olarak girebilirsiniz Chain ID'yi. Sembol olarak BNB ve Block Explorer olarak da bscscan.com. Ondan sonra onu save olarak basıp eklediğiniz zaman otomatik olarak sizin için bir BSC tarayıcı olacaktır. Ve örneğin PancakeSwap gibi bir siteye girdiğiniz zaman bağlantı kuracaktır MetaMask'ınızla. Burada zaten ben PancakeSwap'ta bağlanmış bulunuyorum. Belki diğer göstereceğim sitelerden göstereyim bağlantı nasıl kurulduğunu. Mesela Kebab Finance'te henüz bağlanmamıştım. Siteye giriyorsunuz. Google Chrome'la sağ üstte her zaman Connect tuşu olacaktır. Onu tıklıyoruz.
Connect to a wallet diyor. Hangi cüzdana bağlanmak istiyorsunuz? Burada farklı seçenekler var. Biz MetaMask kullanıyoruz ama gördüğünüz gibi farklı seçenekler var. Mesela Binance Chain Wallet kullanan insanlar da var. Biz MetaMask'tan devam ediyoruz. MetaMask tıklıyoruz. MetaMask karşımıza çıkıyor. Yüklenmesi gerekiyor. Ve Connect with MetaMask diye sorduğu zaman Select Account, tamam, MetaMask bağlıyoruz bizim BSC account'umuza. Next'e basarak da bağlantıyı kurmaya başlıyor. Connect'e basınca da Connecting bağlandı. Burada da adresiniz gözükecektir. Şimdi Kebab Finance'e de bağlanmış bulunuyorum. Bu bağlantı bütün sitelerde, bağlantı sistemi bütün sitelerde zaten aynı. Aynı işlemi zaten ben daha önce PancakeSwap'a girdiğim için aynı cüzdanla bağlanmış bulunuyorum. Peki PancakeSwap'ta ne tür seçeneklerimiz var? Sol tarafta menüyü görüyorsunuz zaten. Home address, oraya zaten ana sayfaya gelmiş bulunuyoruz. Trade. Bildiğiniz gibi bu siteler merkeziyetsiz borsalar. Yani trade yazdığı zaman burada istediğimiz şekilde tokenleri alıp satma imkanımız var. Mesela basalım Exchange'i. Exchange. Evet. Mouse'un azizliğine uğradım ve bağlantım biraz yavaş olduğu için Exchange'e geçmesi biraz sürebilir ama bu siteyle alakası yok. Zaten ben aslında telefonumla Trust Wallet'la giriyorum bütün siteleri. Genelde MetaMask kullanmıyorum ama size burada bilgisayar üzerinden açıklayabilmek için MetaMask kullanıyorum şu an. Ve nitekim Exchange'e geldik. Exchange, yani bu merkeziyetsiz borsada BNB veya BUSD veya farklı tokenler karşılığında al-sat imkanları var. Mesela BNB karşılığında PancakeSwap'ta neler alma imkanımız var? Burada sıralanmış bulunuyor. ADA, Cardano, Alice, Alpaca, Alpha. Yani buradan A'dan Z'ye zaten devam ediyor. İstediğiniz coin'le takas etme imkanınız var. Bu takasları okeylediğiniz zaman direkt cüzdanınızla bağlantı kurup cüzdanınıza da gönderecektir. Nitekim bağlayalım cüzdanımızla. Bağlantıyı kuruyoruz MetaMask ile. Bağlantıyı onaylıyoruz.
Ve bağlanmış bulunuyor. Dediğim gibi orada istediğimiz şekilde istediğiniz coin'ı alma imkanı var. Mesela bir BNB karşılığında ne kadar alabiliriz? Yeterince likidite yok. Pekala, başka bir coin'a deneyelim. Mesela buradan cake almak istesem cake tıklıyorum. Tabii cüzdanım boş şu an. O da ayrı bir mesele. BNB şu an 1 olarak girdim. Fiyat görme açısından. Evet, cake mevcut. 1 BNB karşılığında şu an PancakeSwap'ta 19 civarı bir cake alma imkanı var. Bunu okeylediğiniz zaman otomatik olarak cüzdanınıza bağlanacaktır. 1 BNB'lik bakiye cüzdanınızdan gidecektir ve cüzdanınıza 19,0263 cake gelecektir. Yani bu bildiğiniz borsa prensibi. Onun yanı sıra liquidity var. Likidite. Likidite sağlamanız bir şekilde borsaya cüzdanınızda olan tokenleri sunuyorsunuz ve onun karşılığında bu borsa üzerinden yapılan alsat işlemlerinde pardon, siz de bir pay sahibi oluyorsunuz ve aynı zamanda daha sonra göstereceğim havuzlar var ve orada aldığınız likidite tokenleri, yani liquidity pool tokenları, LP olarak kısaltılıyor. Oradan da staking yapıp ödül alma imkanınız var. Şimdi liquidity kısmına geldiğiniz zaman add liquidity'ye basıyoruz. Örneğin ne ekleyebiliriz? BNB ekleyelim mesela. Onun yanı sıra da her zaman bir coin daha eklemeniz gerekiyor. Mesela BUSD. Bir BNB eklerken aynı zamanda 592 civarı BUSD sağlamanız gerekiyor. PancakeSwap borsasına likidite sağlamak için. Eğer bu işlemi onaylarsanız size PancakeSwap BNB BUSD LP tokenlar verecektir. Ve onun karşılığında da bu farms, yani çiftliklerde staking yaparak da ödül alma imkanınız olacaktır. Likidite sağlama dediğim gibi iki token ekleyerek oluyor ve bu ikisini eklediğiniz zaman karşılığında bir BNB BUSD LP token miktarı alacaksınız. O da cüzdanınıza gelecektir ve onlarla çiftliklere, yani farms kısmına geçme imkanınız var. Farms kısmında göreceğiniz olan bir sürü farklı LP token seçeneklerinin sizin staking yapma durumunuzda size ödül vermesi olacaktır ve çeşitli yüzdeler var tabi hangi LP tokenları kullandığınıza göre. Biz de burada bir listeye bakalım. Evet. Listeyi görüyoruz şu an. Mesela bahsettim size BUSD BNB LP tokenlarının havuzu var.
Detayları görme imkanımız var mı? BUSD, BNB, LP tokenları alın ve ona göre bu çiftliği ya farmı kullanma imkanınız var. Kullanabilmeniz için her zaman önce Enable tuşuna basmanız gerekecektir. Enable tuşuna bastığınız zaman yine sizin MetaMask cüzdanınızda bir bağlantı kurulacaktır. O da yaptığınız işlemi onaylamak için gördüğünüz gibi 0,20 dolar değerinde bir BNB ödeyerek bağlantı kurma imkanınız var. Bunu okeylerseniz bu çiftliği onaylıyorsunuz ve burada az önceki gösterdiğim şekilde BUSD, BNB, LP tokenlarını koyma imkanınız olacaktır. Ve karşılığında da bir gelir etme imkanınız olacak. Şimdi LP tokenlarım olmadığı için yüzdeleri göremiyorum ama olduğu zaman kullanabilirsiniz. Bu biraz karışık bir işlem olduğu için maliyeti de biraz daha yüksek. Başlayan kişilere tavsiye ettiğim bir yöntem değil. DeFi ile, yield farming ile ve staking ile aşina olmak için bence pools kısmına gitmek daha mantıklı ve riski de daha az. Çünkü borsaya likidite sağladığınız zaman iki coinle ve karşılığında LP token aldığınız zaman kısmen olsa da bu tokenleri özellikle mesela BNB, BUSD arasındaki denge BNB'nin ani bir değer artışı veya düşüşüyle dengenin hızlı bir şekilde oynamasıyla kısmen olsa da kaybetme imkanınız var. Onun için daha riskli bir olay. Daha riskli işlere girmeden en az risk olan işlerle başlamalı yeni başlayan insanlar diye düşünüyorum. Onun için biz daha fazla uzatmadan pools kısmına geçelim. Yani havuzlar. PancakeSwap'ın Syrup pool'ları var. Burada cake staking yapma karşılığında ödül alıyorsunuz. Cake'i nereden elde edebilirsiniz? Cake'i isterseniz BNB veya BUSD karşılığında PancakeSwap'ın az önce gösterdiğim kendi exchange'inden, yani borsasından alabilirsiniz. İsterseniz Binance'den alıp MetaMask cüzdanınıza yollayıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Kullandığınız zaman önemli olan her zaman BSC blok zincirini, yani BEP20, BEP20 tokenleri yollamanızdır. Bu MetaMask'ta otomatiktir ama mesela Trust Wallet kullanırsanız mobil kullanıcılar için, burada da görsel olarak göstereyim. Benim şahsen tercih ettiğim bir cüzdan. Bu cüzdanı kullandığınız zaman da mobil bir şekilde kullanırsınız. Burada Send Receive olanakları var. Receive'e bastığınız zaman oraya da Binance'den Trust Wallet cüzdanınıza yollayıp oradan da bağlantı kurma imkanınız var.
Yeterince cake aldıktan sonra iş bir tane havuzu seçmeye geliyor. Havuzların çoğu manuel, istisna olan bir tane, o da yani çok yeni, birkaç haftadır olan bir seçenek. Auto Cake var. Automatic Restaking, yani bileşik faiz elde etmeniz için bu havuzun yaptığı, koyduğunuz cake karşılığında ödül alıyorsunuz ve ödülleri birkaç dakikada bir tekrar ana bakiyeye ekleyerek daha hızlı, daha büyük bir kar elde etmenizi sağlıyor otomatik olarak. Tek dezavantajı, olası dezavantajı ne? Cake'inizi geri çekmek istediğiniz zaman 72 saat beklemeniz gerekir. Beklemediğiniz takdirde %0,1 gibi cüzi, yani çok aslında küçük bir miktarda bir ceza ödüyorsunuz ama tek dezavantajı o. Şimdi bayağı tercih ediliyor. Gördüğünüz gibi getirisi de çok yüksek. Yüzdelerin yanında PancakeSwap'ın üstünde zaten bir tuş var. Orada da size bir hesaplama yapıyor. Mevcut durumda günlük, haftalık, aylık ve yıllık gelirinizin ne olacağı. Mesela 1000 dolar değerinde bir cake bakiyesini şimdi PancakeSwap'ta Auto Cake Pool'a koyarsanız bir günde 0,8, bir haftada 0,56, bir ayda aşağı yukarı 2,5 ve bir yılda 46,35 cake elde etme imkanınız var. Bu oldukça yüksek bir getiri. Yani bahsettiğimiz aşağı yukarı %130 ile %140 arası bir getiri. Yani harikulade. Tabi sadece cake karşılığında değil, başka tür havuzlar da kullanmak mümkün. Mesela One Token, BMX Token. Aşağı gittiğiniz zaman zaten o kadar çok seçenek var ki bazı coinlerin hiç adını duymadığımız coinler de var. Win, Math, TRX ve BTT daha çok bilinen tokenlar. Yani havuz sayısı gerçekten PancakeSwap'ta çok yüksek. Ve bazı gördüğünüz tokenlarda hem PancakeSwap'ta hem Binance'te alıp satılan cinsten. Bu da yani kolayca buradan güzel bir para kazanma imkanınızı sağlayacaktır. Yani staking burada nedir? Sizin cake'i bu sitede tutmanız karşılığında size günlük olarak bir ödül geri geliyor. Bir faiz olarak size geri geliyor. Ve yüzdeleri de zaten gördünüz. %60-70'ten ta yani %140, %150'ye kadar getirisi olan havuzlar var. Tek yapmanız gereken enable tuşları var. Enable basarak mesela Alpaca, tamam. Enable'a basalım.
Enable'a bastığımız zaman bu havuza girecektir. Yine MetaMask'ımızla bağlantıyı kuracaktır. Onu yaptıktan sonra da zaten staking tuşuna basarak cüzdanınızdaki hangi miktarı, yani cake miktarını kullanmak istiyorsanız staking'e geçirirsiniz ve staking yapmaya başlarsınız. Gördüğünüz gibi havuzu onaylamak için 20 dolar cent civarında bir BNB miktarı ödemeniz gerekmekte. Borsadan bahsettik. LP tokenların çiftliğinden bahsettik ama dediğim gibi biraz daha riskli ve yeni başlayanlar için pek tavsiye etmiyorum. En önemlisi burada pools. Bu pools'a girdiğiniz zaman istediğiniz havuzu seçersiniz. Enable'a basıp yani 20 centlik bir işlemle okeylersiniz. Onun ardından da cüzdanınızda olan cake miktarını kullanıp staking'e başlayabilirsiniz. PancakeSwap'tan bahsettik. Onun yanı sıra başka siteler de tabii ki mevcut. Örneğin Bakeryswap. Bakeryswap da aynı şekilde Binance'de alıp satılan ve Binance tarafından desteklenen bir site. Gördüğünüz gibi sağ üstte bağlantı tuşuna zaten basmışım, bağlanmışım. Bakeryswap'ın en büyük özelliği NFT'ler, yani Non-Fungible Token'lar. Dijital sanat eserlerinin token olarak ticareti yapılması. Bu konuda Bakeryswap gerçekten çok ileri bir durumda. Ve tabii bu NFT furyasının popülaritesinden dolayı zaten Bake fiyatlarında da eğer bakarsanız bayağı bir yükselme oldu ve daha da bir yükselme olabilir gibi gözüküyor. Solda yine menüyü görüyorsunuz. Aynı PancakeSwap gibi Trade, Exchange, Liquidity, yani al sat veya borsaya likidite sağlayıp LP tokenları al. İsterseniz bir tıklayıp bakalım görmeniz için. Tabii eğer benim yavaş bağlantım izin verirse, ama evet, bağlandık. Add Liquidity, pekala, basıyoruz. Yani PancakeSwap'ta da bahsettiğim gibi iki tane ayrı coin girmeniz gerekir. Mesela BNB, bir tane BNB eklersek onun yanı sıra da ne ekleyebiliriz? BNB ile Bake diyelim. Bir BNB'ye 85,78 Bake eklerseniz karşılığında BNB Bake LP, yani Liquidity Pool tokenları alma imkanımız olacaktır. Onlarda da staking yapmakta tabii ki kullanışlı. Staking kısmına gitmek için Bakeryswap'ta Earning'e tıklıyoruz.
Earning kısmında hot, yani en sıcak havuzlar, en fazla kullananlar, en yeniler burada listeleniyor. Onun yanı sıra hangi şekilde bake elde edebilirsiniz? Orada o havuzlar var. Mesela bake karşılığında bake stake yaparak karşılığında bake alma imkanı var. Ve onun yanı sıra mesela Doggy BNB veya Car BNB Liquidity Pool tokenlarıyla da bake ödülleri alma imkanı var. Zaten hepsi burada sıralanmış vaziyette. Çeşitli çeşitli havuzlar burada mevcut. Hatta bir tanesini gösterelim daha aşağı kısımlarda. Donut havuzu olacaktı mesela. Evet, burada görüyorsunuz. Mesela dedim BNB ve Bake ile birlikte LP tokenları oluşturabilirsiniz. Nitekim burada o olanak var ve LP tokenlar karşılığında Bake alabiliyorsunuz ve bu LP tokenların avantajı yüzdeleri daha yüksek olması. Mesela Donut havuzunda size %67 civarında bir Bake ödülü verilmekte. Hatta Bake BUSD LP tokenları kullanınca %142, yani gayet yüksek gelirler elde etmek mümkün. Halbuki mesela en üstte gördüğümüz Bread Pool'da bu yüzde oldukça daha düşük. Yani Bake karşılığında Bake klasik staking sisteminde herhalde aşağı yukarı bir %12 civarında bir gelir elde etme imkanı var ki bu yani kıyasla tabii sadece onun 5'te 1'i. İşte burada görüyorsunuz zaten Bread Pool'un getirisini %11,48. Dediğim gibi en büyük özelliği NFT pazarı Bakeryswap'ta. Onun dışında PancakeSwap'la büyük ölçüde benzer bir sistem. Son olarak da mesela ne gösterebiliriz? Kebab Finance var mesela. O da güzel bir proje. Özellikle getirileri iyi. Birkaç gün önce de dizaynı tamamen yenilenmiş oldu. Ve token fiyatı da çok aşırı yüksek değil. 1 dolar civarında ki bu token bir süre önce 30 dolara kadar yükselmişti. Yani potansiyeli olan bir token ve burada aynı şekilde farming ve staking imkanları var. Mesela staking'e bir bakalım Kebab Finance'da. Kebab Finance'da havuz sayısı daha az tabii PancakeSwap'a göre. Hatta şu an mevcut olan 3 tane ama getirileri çok iyi olan ve yüksek olan havuzlar. Mesela BTCB, yani Binance Chain üzerinden BEP20 teknolojisiyle dönen Bitcoin, yani Bitcoin'e birebir aynı.
Bitcoin'i %120'ye yakın bir faizle elde etmek Kebap ile gerçekten çok çok iyi bir yüzde. Aynı şekilde BNB Pool'da da bir %110 verme imkanı var. Bu da çok oldukça yüksek. Yani BNB'nin değeri günden güne artıyor ve bunu Kebap staking yaparak elde etmek mümkün. Kebap'ın hangi şekilde elde edebiliriz? Yine her bu tür sitelerde olduğu gibi exchange kısmına gidip oradan alma imkanı var. Kebap'ın her Binance'de satışı yok. Onun için sitenin kendisinde alabilirsiniz. Mesela 0,1 BNB'nin bize ne kadar kebap getireceğine bakalım. 0,1 BNB size 54,68 civarında bir kebap verecektir. Bazen hata verebiliyor, işlemin gerçekleşmesi zorlaşabiliyor. Bu Binance Smart Chain'in çok dolu olup yoğun kullanıldığı zamanlarda olabiliyor. Veya slippage dediğimiz fiyat farkı durumunun ayarının fazla düşük olduğundan da olabilir. Standart olarak 0,1 veya 0,5'te duruyordur. Eğer sorun yaşarsanız bunu 1'e yükseltirsiniz veya o da olmuyorsa daha da yüksek bir yüzdeye getirip alma imkanınız olabilir. Kebab Finance'da bunu yaşayacağınızı zannetmiyorum ama bazen popüler coinlarda, PancakeSwap'ta bu tür olaylar oluyor. O zaman ayarlara girin. Settings. Orada slippage tolerance'ı yükselterek ticaretinizi gerçekleştirme imkanınız olur. Böylece de sona geldik. Birkaç tane siteden bahsetmiş olduk. Dediğim gibi Web 3.0 cüzdanı gerekli. Benim tavsiyem MetaMask kullanmanız veya Trust Wallet kullanmanız. Onlarla bu sitelere bağlantı yapıp orada staking kısmında tercih ettiğiniz staking havuzlarında onları onaylayıp ardından artık cake, bake, kebap hangi sitede yapıyorsanız orada coinlarınızı staking havuzuna bağlayıp karşılığında ödüllerinizi almanızdır. Bu her gün al sat yapmaktan çok daha az riski olan ve gördüğünüz gibi yüzde olarak da gayet tatmin edici karlar sağlayan olanaklar. İsterseniz ve ilgileniyorsanız deneyebilirsiniz. Küçük miktarlarla başlayıp hoşunuza giderse daha yüksek miktarlarla devam edersiniz. Önemli olan cüzdanlarınızda az da olsa bir BNB miktarı olması. Çünkü aynı Ethereum blok zincirinde olduğu gibi her işlemde bir miktar BNB kullanılıyor gördüğünüz. 20 cent değerinde bir BNB kullanıyor işlemlerde. Bazen 40, bazen 60 cent. Bunları karşılayabilecek kadar tabii bir BNB olması gerekir cüzdanında. Mesela 5 dolarlık bir BNB veya